Açılasınız. Açılasınız. Açılın dedim. Beyim.
Hayırdır Bamsı? Esma nerede? Bu adam kim?
Beyim, beyim. Esma obadan kaçmıştır. Ben de dediğin gibi onu takip ettim. Beyim, obanın dışında bu herifle buluşmuşlardır. Bu herif Esma'ya bir kese altın vermiştir. Anladım ki ikisi de işin içindedirler beyim. Beyim sonra bu soysuz Esma'yı öldürdü. Ben de çıkıverdim ortaya, yakalayıverdim. Tam sana getirecektim ki birileri çıktı, okla vurup kaçtılar beyim. Beyim, atım yok idi, peşlerinden gidemedim. Ben de belki işe yarar diye ölüsünü getirdim.
Eyvallah Bamsı. Kırca.
Buyur beyim.
Bu adam kim? Sizin obadan mı?
Hayır beyim, Alpamış'tır bu. Bahadır Bey'in obasının alpidir.
Sana obadan kimse dışarı çıkmayacak demedim mi Kırca? Bu adamın obanın dışında ne işi var?
Beyim, Alpamış obaya hiç gelmemiştir.
Kırca'nın dedikleri doğru mu? Bu adam Alpamış mı?
Doğru beyim. Alpamış bizimle gelmedi. Obamızla arkamızdan geliyordu. Burada ne işi var bilmeyiz.
Beyim, beyim. Belli ki Bahadır pis işleri için bu herifi kullanmıştır. Haydın, haydın kardeşler. Alasınız şunun leşini. Haydın kardeşler. Haydın.
Alpler, çıkın. Bana Alpamış'tan bahset.
Ne olmuş ona?
Alpamış gizlice Esma ile obanın dışında buluştu. Sonra da onu öldürdü.
Demek zehri veren Esma'ydı ha? Ah aslan ah. Bir de bana kadın başına beylik taslarsın.
Esma hainse Alp'in Alpamış da haindir Bahadır Bey. Esma'ya zehirlemesi için Alpamış'a talimatı sen verdin.
Boş laflara karnım toktur Ertuğrul Bey. Alpamış iti obamla gelecekti. Burada ne işi var bilmem.
Bana hala yalan söylersin. Alpamış'a sen emir verdin. Esma'yı altında kandırıp zehirlettin.
Doğru değil bu. Doğru değil. Alpamış iti kim bilir kimlere köpeklik etti. Ha, niyetin benim işimi bitirmekse buyur burada bitir Ertuğrul Bey. Sen de ben de kurtulalım. <laughs> Ta ki o işi yapan hain bir gün senin de kanına girene kadar ha.
Hala ben yapmadım dersin.
Ben yapmadım.